Alo, randevu. Alo, randevum var. 5 dakikaya orada geliyorum, tamam mı? Bay bay.
Nereye gidiyorsunuz hanımefendi?
Randevum var da onu almaya gidiyorum.
Ne randevu? Randevu alınmaz. Randevuya gidilir.
Yani randevuya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Saçımı kestirmeye.
Ay öyle mi? Ama biraz pahalı bu aralar kuaförler. Bilginiz var mı?
Var biliyorum da benim o kadar çok param var.
Var mı?
Bakın şurada cüzdanım var. Orada bir sürü kart var.
Hii, kaç tane çanta var o çantanın içinde?
2000 tane.
Oo, Ahsen Hanım.
Bakın. Bir sürü kartım var.
Aa, orada da küçük cüzdanınız varmış. Zaten siz kuaföre gitmenize gerek yok.